Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, kıymetli velilerimiz. Sizler için hazırladığımız sevgi, aşk temalı şiir dinletimize hoş geldiniz. Ağlasam sesimi duyar mısınız? Mısralarımda. Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Şimdi aşkların en güzelini, Allah aşkını anlatan şiiri seslendirmesi için sözü Ayşe Dilek Atacan'a bırakıyorum.
Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek, seni. Yanarım düğünü günü, bana seni gerek, seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek, seni. Aşkın aşıkları öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek, seni. Aşkın şarabından içen, Mecnun olup dağa düşen, sensin düğünü gün endişem, bana seni gerek, seni. Sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, Mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek, seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar, toprağım anda çağıra, bana seni gerek, seni. Cennet cennet dedikleri, birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene versen anı, bana seni gerek, seni. Bana seni gerek, seni. Yunus'tur benim adım, gün geçtikçe artar udum. İki cihanda maksudum, bana seni gerek, seni.
Var mı beni içinizde tanıyan, yaşamadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü, virgül için can evimden tutuştu. Yüreğime Toroslardan çığ düştü, yangınımı söndüremedi kar benim. Şimdi de vatan aşkını anlatan şiiri seslendirmesi için sözü Zeynep Ayan'a bırakıyorum.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar tazedir yaşın. O kadar leventsin, fidan gibisin. Çiçeksin, bayılır kuşlar kokundan. Her dalın bir yay ki zümrüt okundan. Müjdeler fısıldar Ergenekon'dan. Bu sese gönülden hayran gibisin. Ey bütün cihanı bedel Türk eli, açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nispetle umman gibisin. Bir yandan taştın, köpürdün, bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildinse dün, şimdi gene tunçtan kalkan gibisin. Bir insan nihayet kemikle ettir. Bu et, bu kemiğe can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Ey ana toprağı, ey Anadolu, açıldı önünde terakki yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu, cennette bir yeşil meydan gibisin. Yeni bir ay ördün al bayrağına, girdin en sonunda irfan bağına. Medeni hayatın nur ırmağına, ezelden susamış ceylan gibisin.
Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum. Demiş şair içinde bulunduğu tarifsiz duyguyu anlatırken.
Şimdi de Habiblerin Habibi, iki cihan serveri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme olan aşkın vücut bulduğu mısralara kulak veriyoruz. Sözü Ayşegül Sarıoğlu'na bırakıyorum.
Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam, hub cemalin bir kez düşte seyretsem, ya Muhammed canım arzular seni. Zerrece kalmadı kalbimde hile, sıdk ile girmişim ben bu hak yola. Ebu Bekir, Ömer, Osman'da bile, ya Muhammed canım arzular seni. Ali ile Hasan Hüseyin anda, sevgisi gönülde, muhabbeti canda. Yarın mahşer gününde ulu divanda, ya Muhammed canım arzular seni. Arafat dağı bizim dağımız, anda kabul olur bizim duamız. Medine'de yatar peygamberimiz, ya Muhammed canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, sevilirsin bütün bu gönüllerde. Ağlaya ağlaya gurbet ellerde, ya Muhammed canım arzular seni.
Kamil iken cahil edip alimi, vahşi iken yahçı ettim zalimi, Yavuz iken zebun ettim Selim'i, her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi, Lokman Hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim Kerem'i, İbrahim'in atıldığı kor benim. Şimdi de bağımsızlığımızın simgesi, şanlı bayrağımıza olan aşkın kaleme alındığı Bayrak isimli şiiri seslendirmesi için sözü Kayra Alp'e bırakıyorum.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız Kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, söyle de seni oraya dikeyim.
İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım, hayır benim, şer benim. Kimsesizim, hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Şimdi de şehirlerin sultanı şehrimiz İstanbul'a olan aşkını anlatıldığı Canım İstanbul adlı şiiri seslendirmesi için sözü Zeynep Özbay'a bırakıyorum.
Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tutan bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman, mekan, aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden, iki İstanbulludur. Denizle toprak, yalnız onda ermiş visale. Ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul.
Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. O manayı bul da bul, ille de İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal, kaynatır serinliği. Çamlıca'da yeldedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun resimdeki eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar, perili ahşap konak. Koca bir şehir kadar. Bir ses bilmem tambur gibi mi, ut gibi mi? Cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, Moda kurumlu. Adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan İstanbul, İstanbul.
Gözlerim uykuyla barıştı sanma, sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman dolacak verdiğin süre? Gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir gün sayılır. Şimdi de varlık sebebimiz cennet ayaklarının altında sayılan annelerimize olan aşkın anlatıldığı şiiri seslendirmesi için sözü Belinay Can'a bırakıyorum.
Benim güzel annem, annelerin en güzeli. Sensin benim güzel annem. Ilık eser bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli, meleklerin eşi sanki. Sensin benim güzel annem. Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu, sensin benim güzel annem.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hızı süydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yanı nur saçan bir kürsüydüm. Demiş şair ayetlere konu olan Kudüs için. Şimdi de bu kutsal beldeye Arapça lisanı ile seslenmesi için sözü Reyyan Erdemir'e bırakıyorum.
İlel Kuds. Ecel. İnni minel Kudsi ve fiha kad nema garsi. Cuzuri, cuzuri fi uruqis sahr, fi saldi ve fil melsi. Ariqul mecdul ensab meşmudun ile şemsi. Biha ahtalu fid dünya ve emşi rafi'er ra'si. Ana, ana a'taytuha umri fidan eskentuha hissi. Ana, ana ganneytuha şi'ran ve fi el-vak'i vel cersi. Demi, demi haza ellezî yecri leha mütedeffikul betsi. Ana minha ve afdiha ana bil mali ve nefsi. Hiyel Kuds, hiyel Kuds ve kem reddet miner Rumani vel Fursi. Ve kem, ve kem fi hatiri tarih min kavlin ve min hadsin. Anil Kuds, anil Kuds ve hel esma ve hel ezha minel Kuds ve hel ezha minel Kuds.
Yaşamak güzel şey doğrusu. Üstelik havada güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse, elin ekmek tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibi alnın, yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan dünyada, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik hava da güzelse yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu, demiş şair yaşam sevgisini dile getirdiği mısralarda. Şimdi de doğa ve yaşam sevgisi konulu şiiri İngilizce olarak seslendirmesi için sözü Eylül Korkmaz'a bırakıyorum.
All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the Lord God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, He made their glowing colors, He made their tiny wings. The purple-shaded mountain, the river running by, the sunset and the morning that brightens up the sky, the cold wind in the winter, the pleasant summer sun, the ripe fruits in the garden, He made them every one. He gave us eyes to see them and lips that we might, we might tell how great is God Almighty, who made all things well.
Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, kıymetli veliler. Dinletimiz burada sona ermiştir. Şiir dinletimizi hepsi birbirinden kıymetli, eli öpülesi öğretmenlerimize ithaf ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.